Bir varmış, bir yokmuş. Bir yol var dama gider, bir yol var Şam'a gider. Karınca bu gidişle ancak akşama gider. Akşam olur, sabah olur. Aşığın dilinde bir ah olur. Aç gözlünün sözünde eyvah olur. Çok söz hata yaptırır, kötü niyet yoldan saptırır. Nerede durup nerede susmasını bilelim. Gelin bu masalı hep birlikte dinleyelim. Buradan çok uzak bir diyarda bir köy varmış. Bu köyde böyle fazla malı mülkü olmayan bir adam yaşarmış. Azını çok eder, gönlünü hoş eder, elindekinin kıymetini bilirmiş. Bu adamcağızın bir de tavuğu varmış. Her sabah gün doğduğunda tavuğun yanına gider, ona güzel sözler söyler, başını okşarmış. Eh, sevginin, güzel sözlerin karşılığı olmaz mı sanırsınız? Bu tavuk da bu güzel sözlerin karşılığında adamcağıza bir altın yumurta verirmiş. Adam bu altın yumurtayı alır, çarşıya götürür, satar, geçimini sağlarmış. Gel zaman, git zaman. Epeyce bir vakit geçmiş. Kötü niyet zihne çabuk işlermiş. Adam tavuğun karnında bir hazine olduğuna inanmaya başlamış. Ve her gün bir yumurta almaktan sıkıldığı için tavuğun karnını yarıp hazinenin tamamına konuvermek istemiş. Tavuk adamın ne yapmak istediğini anlamış. Başlamış kaçmaya. Tavuk önde, adam arkada. Tavuk önde, adam arkada. Derken adam tavuğu yakalamış. Karnını yarmış. Bir de ne görsün? İçinde ne altın var ne hazine. Adam yaptığına pişman olmuş ama iş işten çoktan geçmiş. Elindeki bir altın yumurtasından da tavuğundan da oluvermiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatana, biri siz dinleyenlere, biri de elindekinin kıymetini bilenlere.